Yuvalamanın köftesini hazırlayacağım. Yaklaşık 2 bardak pirinci kahve makinesinden öğüttüm. Yarım bardak kadar irmik koydum. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ve bir soğan rendeledim, kuru soğan. Bir tane yumurta ekliyorum. Bir de eti koyacağım. Ve şimdi ben bunları yoğurmaya başlayacağım. Evet, hamurumuz iyice yoğurduktan sonra elimizi suya batırıp batırıp güzelce bu kıvama, hamur kıvamına geldikten sonra şimdi bunu küçük parçalara bölüyorum. Bunu böyle küçük parçalara bölüp bunları bu şekilde küçük küçük köftelere ayırıyorum. Elimi yağ batırıp bulayıp yapışmaması için bu şekilde yuvarlıyoruz. Evet arkadaşlar, yuvalamalarımız bitti. Şu anda onları buharda pişireceğim. Bir kısmını oraya koydum. Geri kalanını da oraya ekleyip kapağını kapatacağım. Köftelerimizi bu şekilde haşladık. Birkaç defa böyle kevgirle alt üst ettim. Hepsi buhardan geçti, piştiler ve ben onları bu şekilde koyup biraz kurumalarını sağlayacağım. Ondan sonra torbaya bölüp arzuya göre, aslında bu köfteler daha da küçük olabilirdi. Benim çok fazla zamanım yoktu. Biraz iri yaptım. Siz arzuya göre daha da küçültebilirsiniz.